Öncelikle az önce Mithat Albayımızı dinleyince e, biz de ateşlendik <laughs> sanki. Gönüllü olarak kendimizi e, asker yazdırmak istedik. Gerçekten böyle bir e, hava son dönemde var. E, ben çocukluğumda bir e, herhalde ilkokul öğrencisiydim. Bir şey e, roman gibi bir şey okumuştum. Orada mücahitlerin oradaki mücadelesini e, işte basit bir şekilde anlatıyordu. O zamandan e, başlayan bir e, süreçte Kıbrıs, Kıbrıs'ta bir şekilde ilgimiz var. Ancak Kıbrıs'ı Karabağ'dan, Azerbaycan'la mücadeleden de ayrı tutamayız. E, iki gün önce e, bir arkadaşım var. Hükümete de oldukça muhalif, ülkücü kökenli bir akademisyen. üç beş gündür pazar günden beri birlikte yemek yiyelim diye ısrar ediyordu. Oturduk Bilkent'te yemek yiyoruz ve e, bu sürecin çok kendisini rahatlattığını, işte bilmem e, referandumdan beri AK Parti'nin karşısında kim varsa ona oy verdiğini, bu, bu sürecin işte Türkiye tarafından desteklenmesi, Akıncı'nın orada yenilmesine vesile olması sebebiyle e, Tayyip Erdoğan'a bile oy verebileceğini kendi içerisinde bu şekilde ifade etmişti. Hatta şunu da söyledi, kayıtlara geçiyor ama çoluğumu çocuğumu bırakıp birisi devlet bana görev verse, ülkücülük var ya serde, gidip Akıncı'yı orada e, bir suikastle öldürebilirdim. Bu kadar e, şeyde Türkiye'de Akıncı'ya karşı oluşmuş bir e, düşmanlık da var. Çünkü biz bir bedel ödedik. E, az önce Mithat Albayım söyledi, Türkiye, e, Türkiye orayı yetmiş dörtte aldı dedi ama bin beş yüz kırkta az önce de ifade ettiniz. E, işte Osmanlı almıştı. E, bir talihsizlik eseri olarak İngilizlere e, verildi. Sonraki süreçte e, maalesef çok iyi e, şey yapılamadı. Ya oranın demografisi ve buna benzer birçok şeyi ayrı ayrı belki e, şey tartışılabilir ama ben bu konuların uzmanı değilim. E, araştırmacı olarak biz orada birkaç araştırma yaptık ve e, şunu gördük. Evet, mücahitler de dahil olmak üzere birçok Türkiye karşıtı e, yapı ya da söylem oluşmuş durumda. Bunların haklı gerekçeleri de var. Bir taraftan işte e, az önce biraz e, e, Soyalp Hocam anlatmaya çalıştı. Özellikle merkez sağ partilerde ya da diğer partilerde oluşmuş çıkar grupları ve bu grupların oluşturduğu yapılar sebebiyle e, vatandaş bir şekilde e, siyasetçilere nefret objesi olarak bakmış ve siyasetin oluşturduğu netice itibariyle bir önceki seçimde Eroğlu'na karşı Mustafa Akıncı seçimi kazanmıştı. Neden? İşte e, ya, e, kendi yakınlarını devletin e, çeşitli kurumlarına yerleştirmesi, efendim e, birilerine e, çıkar sağlaması ve buna benzer birçok yapı e, maalesef e, uygulandı. Ve bu uygulama işte zaman zaman Türkiye'de de buna benzer örnekleri görüyoruz ama Kıbrıs'ta küçük bir topluluk olduğu için e, daha çok tartışılır oldu. Bu tartışma neticesinde e, işte zaman zaman Türkiye karşıtlığı da e, Yeşerdi. Çözümsüzlük, yani biz çok şükür bir Türkiye Cumhuriyeti e, kimliği ve pasaportu taşıyoruz. Bu çok itibarlı bir e, pasaport ve kimlik. E, geçmişe göre daha itibarlı ama e, çıkış alanları oldukça sınırlı olan, eğitim alanları sınırlı olan bir topluluk açısından bakıldığı zaman e, ekonomisi de sıkışmış bir yer. E, belki yani e, federasyon yanlısı olan şeyde toplumu da bir şekilde anlamak, ona ilişkin politikalar geliştirmek lazım. E, Kıbrıslıların temel e, yaklaşımı bizim üstenci davrandığımız, efendim onlara sürekli bir şeyler dikte ettiğimiz yönde bir e, tavır içerisindeler ve e, bakıldığı zaman yetmiş dört sonrası yerleşenler e, yerli Kıbrıslıları eleştiriyorlar. Yerli Kıbrıslılar yetmiş dört sonrası e, yerleşenleri, yerleşimcileri, işte Türkiye'den gidenleri e, eleştiriyorlar. Ama son seçimde gördük ki yetmiş dört sonrası gidenler olmasaydı bu seçim e, kaz- kazanılamazdı. Yani köylerdeki oy artışlarına ikinci seçimde bakıldığı zaman ya da katılım oranlarına bakıldığı zaman bu net olarak görülüyor. O anlamda e, işte Erhan Arıklı'nın e, işte duruşu, her ne kadar Ersin Tatar'la bir ara e, bir şeyleri sözü anlamında çatışmalar olmuş olsa da Yeniden Doğuş Partisi e, ciddi anlamda destek verdi. Yani e, Kudret Özersay gibi Halkın Partisi isim belirtmediniz ama e, bir taraftan efendim Türkiye ile birlikte hareket ediyormuş gibi davranıp diğer taraftan Akıncı'ya çalışan e, birisi olmadılar. Maalesef Türkiye e, geçmişte bu tip isimlerin oluşturduğu algıyla isimlere baktı. Hatta bir ara Kudret Özersay'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak gördü. Akıncı'dan belki çok az bir farkı olan bir isim, e, nerede durduğu değil, ne yaptığı, nasıl bir düşünce içerisinde olduğu insanların e, daha önemli. E, bir kamuoyu araştırmacısı olarak belki biraz daha şey sert şeyler söylüyorum ama duruş itibariyle böyle bir insanım ve böyle söylemek gerek, gerektiğini düşünüyorum. Yani Kıbrıs bizim milli bir meselemiz. Doğu Akdeniz'deki e, Kıbrıs'ın yaklaşımına baktığımız zaman Doğu Akdeniz meselesinde Kıbrıs yüzde yetmiş seksen oranda Türkiye ile birlikte hareket etmesi gerektiğini düşünüyor. E, düşünsenize bir federal yapı olduğu zaman Kıbrıs'ın oradaki Kıbrıs Türk'ünün e, hakkı neredeyse e, Anadolu tabiriyle hiç olacak. Yani anlamı olmayacak. Dolayısıyla bunun farkındalar. Yani siyasal görüşleri bir tarafa yüzde seksen oranda Türkiye ile birlikte hareket edilmesi gerektiğini savunuyorlar. Diğer taraftan bakıldığı zaman Maraş'ın açılmasına yüzde seksen civarında destek var. Bu çok ciddi bir destek ve bakıldığı zaman seçim etkisi oldukça sınırlı oldu. Çünkü seçimden hemen önce açıldı. Seçimlerde genel olarak bu tür şeylerin icraatların ya da uygulamaların birdenbire etkisi olmuyor. Neden? Bir şekilde onu, orayı teneffüs etmek, kişiselleştirmek istiyor. Bir belediye başkanı da bir tesis açtığı zaman seçimden hemen önce onun etkisi olmuyor. Ama altı ay önce, bir yıl önce açmış olsa, vatandaş oradan istifade etmiş olsa onun seçime çarpan etkisi olabilir. Maraş'ta şu an için çok etkili olmadı ama önümüzdeki süreçte muhtemelen etkili olacaktır. Tabii bunların hepsi aslına bakarsanız işte Kıbrıs'a çıkarma yaparken bir çıkarma gemimizin olmaması, efendim heliko, şu kadar helikopter lazım derken Demirel'in o anlamda biraz Kıbrıs'ı anlamak için okumuştum. İşte elli iki helikopter lazım diyor. Türkiye'nin elinde helikopter yok. Şu an e, Türkiye'nin İHA'ları, SİHA'ları dünyanın dört bir tarafında destan yazıyor. Bu bir şekilde e, Türkiye'nin vizyonunu da e, göstergesi. E, Kıbrıs toplumuna ba- bakacak olursak bu anlamda evet e, bu e, gerçekten bir referandumdu. Ben bundan üç hafta önce Star Açık Görüş'te Kıbrıs'ın kader seçimi diye bir yazı kaleme aldım. Bu hafta sonunda e, Kıbrıs seçimlerini yine değerlendirdiğim bir e, yazı kaleme aldım yine Star Açık Görüş'te. E, yani sonuç itibariyle e, Kıbrıs'ı doğru anlamak ve e, son üç ay, seçime üç ay kala, bir ay kala Kıbrıs'la ilgili çalışmak yerine bugünden bir sonraki seçim için, erken seçim olur olmaz ama Kıbrıs'ın e, demografisi ve sosyolojisi her an geçen gün değişiyor. E, Türkiye'ye ilgili yaklaşım değişiyor. İşte Türkiye içerisinde de e, ciddi anlamda e, şeyler var. Gençler üzerinden işte iktidarın değişeceği ve benzeri gibi yaklaşımlar var. Gençler iktidarı değiştirir mi? Elbette değiştirir ama gençler homojen değil. Her yapı içerisinde genç var. E, dolayısıyla e, gençleri anlamak, gençlerin de geleceğin liderleri olacağını e, farz ederek o şekilde yetişmelerine, onları beslemeye ihtiyacımız var. Kıbrıs için bu daha e, mühim çünkü işte e, yaklaşık e, kırk altı yıl e, süresi içerisinde Kıbrıs'ı bir şekilde e, işte farkındalığı oluşturacak bir e, siyaset geliştirilemediğini e, gördük. Bu e, aslına bakarsanız Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ayıbı. Birçok meselede böyle e, ama bundan sonraki süreçte e, ben inanıyorum ki daha farklı yaklaşılacak. Çünkü farkındalık burada arttı. Efendim e, Kıbrıs içerisinde Türkiye ile birlikte hareket etmek, Kıbrıs'ın menfaatlerini savunmak e, için çaba gösteriyormuş gibi yapanlar kimler olduğu şu an için biliniyor. Bunlara da belli bir rezerv konulmuş durumda. Kıbrıs'ta işte toprak hareketleri, oradaki e, işte bir takım e, İşte mülkiyet değişimlerinin oluşturduğu bir takım şeyler var. İsrail'in e, orada daha öncesinde konuşmuştuk hatırlarsanız, e, bireyler üzerinden e, toprak satın almaları ya da işte mülkiyet edinmeleri ciddi anlamda artıyor. E, buna benzer ciddi problemler var. E, bunların hepsinin farkında olarak e, ama her şeyden öte e, Kıbrıs'la birlikte Kıbrıs'ın işte e, herhangi bir şekilde Türkiye'nin elinden çıktığı zaman Türkiye'nin ne büyük bir stratejik e, tehdit altında olacağını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Evet, bu işin bir e, ekonomik boyutu var ama ekonomik boyutundan daha önemli olan e, stratejik boyutu. E, önümüzdeki günlerde e, ben e, bu süreç açısından gerek e, işte Cumhurbaşkanımız e, Tayyip Bey'in ve gerekse işte bu konularla ilgili çok aktif çalışan e, Fuat Oktay Bey'in e, belli bir farkındalık olduğunu e, gözlemledim. Dün e, belki izlemişsinizdir Fuat Oktay Bey'i. Oradaki açıklamalara bakıldığı zaman e, işte Türkiye'nin müdahalesinden bahsediliyor. Türkiye müdahale etmedi, destek oldu. Yani müdahale de, nedir? Müdahale gider oradaki oyları bir şekilde e, manipüle eder ya da başka bir şekilde bir şeyler yapılır. O müdahaledir. E, evet, Türkiye yanlısı bir adayı destekledi. Ama bakıldığı zaman e, bu süreç açısından son bir yıl içerisinde güneyden kuzeye geçen e, bin kadar diplomat var. E, birçok istihbarat örgütünün ajanları Kıbrıs'ta bu süreç içerisinde cirit attılar. E, Avrupa Birliği bir takım S T K'lar üzerinden ciddi kaynaklar aktardılar. E, ve e, bazı geçmiş siyasetçiler de maalesef e, bu anlamda e, kullanıldılar. Bunların hepsi artık biliniyor ve buna ilişkin olarak da e, Kıbrıs'ın e, siyaseti de e, geleceği de belirlenecek. E, umarım gelecek için hem Kıbrıs açısından hem de e, Türk milleti açısından e, aydınlık, e, müreffeh günler oluşur. E, Kıbrıs bizim milli davamız, öyle olmaya da devam edecek.